Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün un kullanmadan harika bir krep tarifim var. Kırmızı mercimekten yapıyoruz. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. İsterseniz akşam ıslayın, isterseniz benim gibi gündüz ıslayın. Ben gündüz yaptım, 6 saat kadar sıcak suda beklettim. Sizler akşamdan ıslayacaksanız soğuk suda ıslatmanızı öneririm. Daha sonrasında da sabaha kadar bekletin. Ölçü olarak 1 su bardağı kırmızı mercimek kullandım. Üzerini bayağı bir geçecek kadar da kaynar su ekledim. Karıştırdıktan sonra da 6 saat dinlendirdim. Dinlenmiş halini hemen sizlere net bir şekilde gösterebilmek için bir tane alarak tırnağımla kırıyorum. Çok rahat bir şekilde kırılıyor. Daha sonrasında da süzgeç alalım, iyice yıkayalım. Sonrasında da derin bir kase içerisine boşaltalım. Mercimekleri yıkadıktan sonra da derin bir kase içerisine alıyorum. Mercimeği ölçü yaptığımız aynı bardakla 1 su bardağı süt ekleyelim. Sütümüzü ekledikten sonra da ezici blenderla iyice püre haline gelene kadar çekelim. Bu kısmı birazcık sabır istiyor, biraz uzun sürüyor ama görmüş olduğunuz gibi püre haline getirdim. Kıvam olarak da bayağı koyu oluyor. 2 tane yumurta ekliyorum. Baharat olarak tuz, karabiber, pul biber ve kuru nane ekliyorum. Damak tadınıza başka baharatlar da uyuyorsa onları da ilave yapabilirsiniz. Maydanoz bu tarifimize çok yakışıyor. Evimde taze maydanoz yoktu. Ben buzluktan çıkarttım. 2 yemek kaşığı kadar ekledim diyebilirim. 1 yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. İlk önce bütün malzemeleri kaşık yardımıyla bir karıştıralım. Sonrasında da ezici blenderı tekrardan çalıştırarak birkaç dakika çekelim. Ben bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Onu en son ekliyorum. İsterseniz bu etapta ekleyerek hepsini aynı anda da çekebilirsiniz. Son olarak söylemiş olduğum gibi bir pakette kabartma tozu ekliyorum ve spatula yardımıyla iyice karıştırıyorum. Hem de sizlere spatula ile kıvamını göstermek istiyorum.
Bazen yumurta küçük gelebiliyor. Kıvamı çok koyu olursa bir yemek kaşığı da su ilavesi yapabilirsiniz. Kıvamı bu şekilde biraz akışkan oluyor. Teflon tavamıza birazcık zeytinyağı ekleyelim. İster yumurta fırçasıyla her tarafına yayın, isterseniz de peçete kullanın. Her tarafına yayıyorum. Sonrasında da tavam iyice ısındıktan sonra bir kepçe ekliyorum. Her tarafına yaydırdıktan sonra üzeri kuruduktan sonra ters düz yaparak arkalı önlü pişiriyorum. Eğer eşit bir şekilde yayılmadığından emin değilseniz bu şekilde kaşıkla da düzleyebilirsiniz. Ocağımızı iyice kısalım. Yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Üzeri iyice kuruduktan sonra ters çevirmemiz gerekiyor. Eğer hızlı bir ateş kullanırsanız altı çabuk pişer ve üzeri kurumadığı için de çevirdiğiniz zaman sorun yaşarsınız. Mutfağım bir anda karardı. O yüzden de ışığı yaktım. O yüzden rengi biraz değişti gibi oldu. Hani farklı bir tarif gibi algılanmasın. Bazen bu şekilde yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Üst kısmı kuruduktan sonra ters çevirdim ve arkalı önlü pişirdikten sonra da servis tabağıma aldım ve tekrardan pişirirken birazcık daha sıvı yağ ya da zeytinyağı ekleyelim ve fırça yardımıyla ya da peçete yardımıyla yayalım. Tam orta kısmına bir kepçe harcımdan ekliyorum ve yayılması için böyle sallıyorum. Üzeri iyice kuruduktan sonra da arkalı önlü pişiriyorum. Bu vermiş olduğum ölçülerden de tam 6 tane krep çıkıyor. Şimdiden sorularınızı duyar gibiyim. Yerken mercimek kokusu alıyor muyuz? Mercimek tadı alıyor muyuz? Yerken tadını alıyorsunuz ama rahatsız edecek bir tat da değil. Gerçekten güzel oluyor. Ben üzerine peynir ekliyorum, yeşil soğan ekliyorum. Dürüm yapması gerçekten güzel oluyor. Tarifimizi ister kahvaltı için yapın, ister akşam yemeği için yapın. Gerçekten güzel oluyor. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımın izlenmeleri gerçekten çok düştü. Bu kısımda sizlerin desteğine ihtiyacım var. Lütfen videolarımı atlatmadan tamamını izleyelim. İzledikten sonra beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberiniz olsun. Yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.